Sosyal paylaşım ağları gençlerde aşırı bağımlılık haline geldi. Biz de Samsun Canlı Haber T V olarak Samsunlu gençlere sosyal paylaşım ağlarından favoriniz hangisi diye sorduk. Bakalım Samsunluların favorisi hangileri? Sosyal paylaşım ağlarından hangisi favoriniz?
Instagram.
Neden Instagram?
Çünkü e, genel olarak bizim yaşımızdaki insanlar onu kullanıyor. Daha rahat zor ortamda.
Benim de Instagram. Ee, daha buradakileri falan bulabiliyoruz. Herkesle konuşuyoruz o yüzden.
Ne bileyim, hani böyle aradığımız kişileri bulabiliyoruz. Ve onun hakkında bilgi öğrenebiliyoruz. Bence çok iyi bir şey.
WhatsApp.
Neden WhatsApp?
Sadece bana özel olduğu için.
Instagram.
Neden Instagram?
Neden Instagram? Daha rahat, daha kolay. Başka nedeni yok.
Benimki de Instagram yani. Ne bileyim, daha kullanışı daha rahat. Hem de herkesin ne yaptığını görebiliyorsun paylaşımlardan ya da yaptıkları videolardan.
Instagram.
Neden Instagram?
Yani snap paylaşabiliyoruz. Ondan sonra fotoğraf paylaşabiliyoruz. Arkadaşımızla konuşabiliyoruz. Bu kadar.
Facebook.
Neden?
Vallahi genel bir sebebi yok yani Facebook. Genelde kullandığım yani herkesin paylaşım yaptığı için ben Instagram falan kullanmıyorum. Facebook onun için.
Yani Facebook yıllar önce açmıştım. Sadece o aktif, diğerlerine aktif değilim ya. Kullanmıyorum. Yani çok faydalı bir şey olduğunu düşünmüyorum yani. Çok vakit kaybettiriyor. Öyle. Daha güzel şeylerle değerlendirmeye çalışıyoruz yani.
Instagram. Ee, daha daha iyi benim için yani nasıl diyeyim? Hmm, daha genel Snap'ten falan. Ondan sonra Face zaten bitti. Aileler yüzünden.
Instagram.
Neden Instagram?
Daha güzel çünkü fotoğraf falan yani daha güzel paylaşıyor yani daha böyle zaman geçiriyor yani o yüzden. Bu yani sebep.
E, ben, bence de Instagram. Hani e, arkadaşım dediği gibi fotoğraf paylaşıp falan daha akıcı. Daha kişisel veriler daha fazla. O yüzden yani.
Paylaşım ağlarından hangisi favori?
Instagram. Ya güzel yani fotoğraf falan daha daha iyi. Ergen ergen sözler yok, ergen ergen kişiler yok.
Hangisi? Instagram. Tabii ki evet. <laughs> Instagram. Neden Instagram? Ya daha cazip şu anda kullanım şeylerine göre.
Instagram. E, çünkü e, orada resimler paylaşılıyor. Daha şey oluyor. Daha iyi oluyor.
Twitter. İnsanlar birbirine mesaj gönderebiliyor hani tweet atarak.
Instagram. Daha güzel oluyor Instagram. Yani fotoğraf açısından, video açısından, resimler açısından yani. Ondan.